Merhaba sevgili aslanlar, ikinci yeni tarottasınız, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Eylül ayının açılımını yapacağız. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Sonra da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Güneş, Ay, yükselen Venüs burcunuz Aslansa doğru yerdesiniz. Umarım anlatacaklarım sizin için bir anlam ifade eder. Pekala, aslanlarda ne olup bitiyor? Eylül ayına nasıl giriyorlar? Kalbiniz kırık, giriyorsunuz. Bakalım, bakalım, bakalım. Peki, ama iyileşme de beraberinde geliyor tabii ki. Hiçbir acı olduğu gibi kalmıyor sevgili aslanlar. Peki. Görünüyor mu kartlar, kontrol ettim. Evet, temel kapı enerjiniz Kupa Şövalyesi, bir aşk başlangıcı olabilir. Bir şeyler filizleniyor olabilir. Yeni bir enerji kapınızı çalıyor olabilir. Yakın geçmişinizde kılıç üçlüsü, kader çarkı, değnek ikilisi. Şu anki durum değnek ası, kılıç kralı, kılıç sekizlisi. Sizin kendi enerjiniz kılıç prensi, kılıç altılısı ve kılıç dörtlüsü. Kendi enerjiniz o kadar güzel ki kılıç kartları ama iki tanesi bas bas ben artık iyiliğe doğru, bana huzur verecek olana doğru, iyileşmeye doğru adımımı attım, gidiyorum. Müthiş bir dinlenme süreci orada gözüme çarpıyor. Belki de çoktan girdiniz. Gönüllü gidiş, gönüllü olarak bir şeyleri arkada bırakış. Ama bir taraftan da halen o süreç içerisinde bazı şeyleri sorguluyor ve galiba bir hesaplaşma içerisinde olduğunuzu da görüyorum. Şimdi burada anlatacaklarım sizin enerjiniz ya da hayatınızdaki kişinin enerjisi olabilir. Kendinize göre yorumlayın ama şu kısım size dair. Onu tekrar söyleyeyim, kanala yeni gelenler varsa. Evet, bir acı. Bu 5 yıl öncesi, 10 yıl öncesi, dün de olabilir. Dünün enerjisi de olabilir. Size çıkacak, karşınıza çıkacak, size önerilecek olan olasılıkları bekliyorsunuz. O acı neyse ondan kurtulabilmek adına. Bir şey belirmiş görünüyor. Hevesinizi celbedecek, hevesinizi çekecek bir enerji var ama onun sadece orada böyle lafta sözde kalma ihtimaline karşı kendinizi koruyacaksınız, koruyorsunuz. Ama bu biraz kendinizi fırsatlara kapatma enerjisinde getiriyor olabilir. Dikkat diyelim ve başlayalım. Kılıç üçlüsü bakmasak keşke ama en azından yol göstermesi açısından bakmak durumundayız. Budala münzevi tılsıması geldi. Kalbinizin kırıklığının neden olduğuna dair bir cevap yok orada. Güzel, kalbiniz kırıldıysa kırıldı. Geçsin, gitsin, bitmiş olsun.
Ama orada tekrar söyleyeceğim, belki kendimi tekrarlayacağım ama içe çekilip içe dönüp neyi nerede nasıl yaptığınıza dair bir açımlama, kendinizi tanıma ve kendinize dair aslında kendinizi tanıma yolunda bir risk alma yoluna gittiğinizi görüyorum. Ve değerinizi de <laughs> galiba anlıyorsunuz aslanlar. Aslan için etrafındaki her şey değerli olduğu gibi kendisi de değerlidir. Bunu en çok takdir eden burçtur aslında. Kendinizi takdir ediyorsunuz. Belki de o olanla cebelleşme cesaretini kendinizde bulduğunuz için. Budala kartı biraz da öyledir. Yani şeydir, kimsenin almak istemeyeceği riskleri alır. Kader çarkına gelelim şimdi. Değnek ikilisi devam ediyoruz. Değnek kralı ve tılsım onlusu. Şimdi değnek ikilisi sağdaki karttı. Ona doğru giderken onun gelmiş olması güzel. Şimdi iki tane değnek ikilisi kartı, iki destede de yönünü bu tarafa çevirmiş olarak duruyor. Yani şu kalbin kırık olduğu tarafa doğru. Bu şey olabilir. Eğer bir evlilik, aile bağı vesaire bunun getirdiği bir sorgulamaysa bu, kalp kırıklığı buradan geliyorsa, iki değnek ikilisi de o tarafa yönelerek aslında bence bu sorgulamada neyi eksik yaptığınız ya da neyi yanlış yaptığınız ya da geriye dönseydim eğer neyi daha farklı yapabilirdim sorgulamasını getiriyor olabilir. Değnek kralının orada olması biraz beni düşündürüyor. Kararını vermiş olabilirsiniz. Çok mu acaba acele ettiniz geçmişte? Enerjiye kapılarak, çekime kapılarak bir yuva kurma girişiminde vesaire bulundunuz. Ama değnek kralı akıllıdır. Yani bir değnek şövalyesi değildir. O yüzden orayı biraz açık bırakacağım. Kartlar bu kadar söylüyor. Bakalım belki buradaki değnek ikilisi biraz daha açılım verir. Kupa kralı, kılıçası ve tılsım yedilisi. Bence şahane bir enerji var burada. Çünkü tılsım yedilisinin çok güzel anlamları var ve zamanla aslında bunu ben de yani açılım yapa yapa kavruyorum. Tılsım yedilisinin olduğu yerde bereket var. Tılsım yedilisinin olduğu yerde zamana yayıp bir şeylerin süzülerek en güzel halini alması var. Türk kahvesini çok kısık ateşte yapmak da diyebilirsiniz. Şarabı çok yavaş damıtmak da diyebilirsiniz. Her neyse, aceleye getirmemek var. Galiba acelecilikten artık biraz sıyrılacaksınız. Biraz fevriyseniz, ateş burçlarının vardır böyle bir tarafı. Aslan belki en az fevri olanıdır ama kararlarınız var ve bu kararları aldığınız gibi de uygulamaya koymak değil de biraz gönlünüzün teline de değinerek, değerek onları uygulamaya koymak belki amacınız. Peki.
Yakın geçmiş, dünün enerjisi 5 yıl öncesinin enerjisi, dediğim gibi kendinize göre yorumlayın. Şimdi gelelim değnek asına. Şimdi burada bir ateş enerjisi daha var. Bakalım ne? Aşıklar, tılsım ikilisi ve tılsım üçlüsü. Bir iş aşkı var orada. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Tereddütleriniz var. Yolunuz açık olsun. <laughs> Başka da bir şey söylemeyeyim. Bozmayayım oradaki enerjiyi. Ama orada benim şu an aşkla meşkle bir işim yok diyorsanız ki bence var. Kupa şövalyesini almanız boşuna değil. Bir kısmınız için en azından. Ha, başka bir şeyler hakkında konuşalım. Aşkı bir tarafa bıraktım artık diyorsanız ya da artık değil de bir süre için. Aşıklar tekrar bir seçim kartı olarak karşımıza çıkar. Değnek ikilisi iki kere, tılsım ikilisi ve aşıklar da aslında bir seçim yapma. Ama orada bir tılsım üçlüsü var. Belki bir öneride bulunabilirim. Güvendiğiniz insanlara danışın, akıl alın. Kılıç kralı, kupa yedilisi, güç kartı, kupa üçlüsü. Dedim ya, güvendiğiniz kişilere danışın. Kafa karışık, bir konu hakkında belli ki karar vermeye çalışıyorsunuz. Kendinize dönmeniz, aslan terbiyecisi, aslanı kendinize terbiye ederek oraya doğru yönelemeyeceğinizi, gidemeyeceğinizi gördüğünüz yerde kupa üçlüsünün gelmiş olması manidar. Evet, tekrar ediyorum. Arkadaşlarınız, güvendiğiniz insanlardan yardım alınız, akıl danışınız. Kılıç sekizlisine şimdi bakalım. Değnek ası geldi, kılıç dokuzlusu geldi, kupa kraliçesi geldi. Bence nefis bir enerji var burada. Kupa kralını aynı yerde üstte aldınız. Burada kupa kraliçesi. Feminen enerji, meskül enerji birbirini tamamlıyor. Şimdi kılıç sekizlisi sabote, kendini geri çekme kartı vesaire. Şimdi değnek ası konusunda var belli ki şüpheleriniz. O yüzden dedi ki kendi içinizi halledemeyeceksiniz. Zira uykularınız da kaçıyor. Bir ipucu daha geldi. Güçlü bir feminen enerji, yaşça sizden büyük, anne figürü olabilir, başka bir figür olabilir. Ona doğru bir danışma, ondan akıl alma yoluna gidebilirsiniz diyor. Belki de bu bir öneri değil, böyle biri zaten hayatınızda var ve size dokunuyor. Bu yaşça büyük olmasa bile yaşantısıyla olgunlaşmış bir feminen enerji de olabilir. Peki gelelim. Ha, bir kısmınız için onu da yani dilim söyle diyor. Belki de kendinizsiniz bu. Yani içinizdeki feminen enerjiye yönelmeniz gerektiğini de söylüyor olabilir. Aslanı biraz geride tutup biraz daha feminen. Peki. Kendi enerjinize gelelim. Kılıç Prensi, neyin arayışındasınız sevgili aslanlar? Kupa dokuzlusu, tılsım dokuzlusu, Azize kartı. Kendinizi bulma yolundasınız. Bu kadar, bitti. Lüks değil, şöhret değil, rahatlık değil, bol keseden keyif vesaire değil. Kendinizi bulma, aslınızı bulma, aslınıza rücu etme. Kılıç altılısına ve kılıç dörtlüsüne beraber bakacağım. Benim için orada onlar çünkü çok birleşik duruyor.
Kılıç Beşlisi, son hüküm kartı ve değnek dokuzlusu kartı. Kararlar, hükümler verildi. Kavgaysa kavga, yaraysa yara, bereyse bere. Bunlar artık geçmişte kaldı diyorsunuz. Bunların size aslında sinir bozukluğu, acı, keder artık neyse bundan başka bir şey getirmediğiniz zaten farkına vardınız. Güzel. Yaralar hala sarılıyor. Onu söyleyeyim. Kupa şövalyesine bakalım. Kapanışı yapalım. Uzun zamandan sonra aslanlara bu kadar rahat bir açılım yapmamıştım. Sevindim. Bu sizin rahatlığınızı aslında biraz salmışlığınızı gösteriyor. Bu önemli. Tılsım beşlisi, Tılsım Kralı ve Tılsım Prensi kartı. 3 tılsım kartı şeyin üzerine geldi. Bir kupa kartının üzerine geldi. Gerekirse küçük adımlarla başlanacak. Gerekirse iflas edilip yeniden başlanacak. Aslan olduğu bir zamanlar bulunduğu yeri unutmadığı gibi aslında geldiği yeri de unutmayacak. Bu kartlar bunu söylüyor. Belki bir kayıptaysanız, duygusal ya da maddi kayıp her neyse yaşadığınız, bunun aslında sizin özünüze dönüp hayata olan bakışınız, hayata olan duruşunuz ya da insan ilişkilerine dair, çünkü bir sürü burada üçlü kartlar geldi. İnsanları tanıma, nerede durduğunuzu bilme, çevrenizi tanıyabilme adına da belki de bir avantaj sağladığını düşünüyor olabilirsiniz. Adalet kartı dikkatimi çekiyor. Adalet yerini bulur, er ya da geç. Bu mesajla kapatıyorum. Kendinize iyi bakın aslanlar. Sizi seviyorum. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın. Sevgiler, bay bay.